Galatasaray'ın muhtemel 11'ine daha sonra bakacağız. Sarı Kırmızılı takımın Demir Grup Sivasspor'la oynayacağı mücadeleyi değerlendireceğiz. Ahmet Hoca ile aslında başlayalım isterim. Hocam çok sert bir rakibe karşı sallantılı bir dönemden geçerken Galatasaray deplasmanda karşı karşıya gelecek. Beklentiniz nedir Sivasspor mücadelesinden?
Evet.
Avrupa dönüşü bu kez daha farklı bir Galatasaray izleme ihtimalimiz var mı?
Bence olacak. Ama önce Yusuf Tokaç hocama selamlarımızı iletmek istiyorum. Çünkü bu arada yazdı. Biz de 6 ay önce onunla burada beraber program yapıyorduk.
Evet.
Evet.
Program arkadaşıydık. İşte onu da 3.
Başarılar diliyoruz. Çok iyi. Evet.
Lige teknik direktör olduktan sonra Nevşehirspor'la harika bir seri yakaladılar. İnşallah önümüzdeki sezonda bir üst ligde olurlar.
Başarılar hocam.
Yakın arkada
Başarılar, Allah yardımcısı olsun. Başarıların devamını diliyoruz.
takımla, yöneticileriyle birlikte bizleri izliyorlarmış. Hepsinin selamlarını iletmemi istediler. Galatasaray için şöyle bir rahatlık oluştu. Bence yoğun programları hep konuştuk, rotasyonları konuştuk ama teknik adamların sıkıntısı ya sürekli maç oynarken istedikleri antrenmanları yapamamaktı. Yani bir taraftan fiziksel yönden bazen yüklenerek fazla yormadığınız futbolcuları, bazılarını da dinlendirerek onları hep bir seviyede tutmanız lazım.
Evet.
Diğer taraftan da Fatih Hoca sezona başlarken belirli bir oyun anlayışını, oyunu hedefleyerek başlamıştı. O oyunu takıma oturtmak için de yeteri kadar antrenman süresi bulamıyordu. Kaldı ki bir de Avrupa'da Galatasaray'ın ayrı bir oyunu gelişti. Şimdi bu iki oyunun bence sentezini yapacak Galatasaray. Öyle olduğu için de zaman bulacaklar. Önümüzdeki Mart ayına kadar Galatasaray'ın ligimizdeki oyununda çok olumlu gelişmeler bekliyorum ben kendi adıma. Ama yine fazla zaman bulamadan da çok zorlu bir Sivas deplasmanına gidiyorlar. Avrupa oyunundan işte o sentezden bahsederken hep aklıma gelen şu oldu. Fatih Hoca Avrupa oyununu Halil'le oynamaya başlamıştı. Son Lazio maçına baktık. Diagne var. Galatasaray'ın önde Diagne veya Muhammed'le bir santroforla oynaması gerektiği konusunda sanki hocada bir fikir gelişti diye düşünüyorum. Sezon başı düşüncesi de oydu. Yine ligdeki son maçlara baktığımda Galatasaray'ın daha iyi oynadığı, daha üstün oynadığı, hatta gol bulduğu anlardaki oyunu rakip kaleye biraz daha yakın oynadığı oyunlardı.
Evet.
O yüzden Avrupa'da işte kendi yarı sahasında daha fazla rakibi karşılayarak o geçiş oyunlarını hedefleyen Galatasaray ligimizde biraz daha fazla bu oyunu öndeki baskılı oyuna doğru kaydıracak.
Ki Mart'a kadar da dolu dolu 3,5 aylık bir süre var. Bu süre içinde ben Galatasaray'dan hem fiziksel yönden hem de Fatih Hoca'nın geriden oyun kurma, geçiş hücumları, mümkün olduğunca atak sonuçlandırma, hatta sonuçlandıramayıp da kaybediyorsam önde baskı yaparak çok kısa zamanda topu geri kazanma anlayışına uygun bir oyunu önümüzdeki dönemde daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Sivas'a yönelik de Rıza Hoca'yı hep Beşiktaş'la hocalar konuşurken de ne kadar kaliteli bir hoca olduğunu hep söyledik. Sivas'ta bence harika işler yaptılar. Yine son dönemde o sezon başı olumsuz gidişin olumluya döndüğünü görüyorum. Çok zorlu bir maç Galatasaray'ı bekliyor derken de eğer hücumu düşünüyorsak Gradel'in, Henrique'nin kanatlardan çok etkili olacağı ki Kayode ile Yatabare'den birini de önde kullanıyorlar. Bu hücum üçlüsü orta sahadan Kerem Atakan Keskin'le, Faysal Fajr'le, Kofi ile destekli Galatasaray'ı çok zorlayacaklar. Sivas <clears throat> kaldı ki bu dönemde yavaş yavaş havalar da orada soğumuştur. Her ne kadar biraz daha erken saatte oynanacak olsa bile maç yakaladığı bütün avantajları kullanmaya çalışacak. Tempolu, Avrupa'nın moraliyle oraya giden Galatasaray'ın ligde de hedeften vazgeçmediğini gösterecek hem kaliteli bir oyun hem de bir sonuç alması gerektiğini düşünenlerden.
Taner, Galatasaray çok iyi iş çıkardı Avrupa'da. Oradaki oyunla buradaki oyun arasında çok ciddi bir fark var. Sen bunun sebebinin ne olduğunu düşünüyorsun? Hem bunu sormak istiyorum. Hem de bir pozitif ivmelenme bekliyor musun ligde? Yoksa böyle giderse çok uzak kalacak Galatasaray yarışı.
Bekliyorum. Tabii Galatasaray'ın çift kulvar, daha doğrusu Türkiye futbolu için, Türkiye futbol iklimi için ne yazık ki çift kulvar takımların fiziksel anlamda zorlanmasına neden oluyor.
Evet.
Birinci durum bu gibi gözüküyor ve biz o seviyeye henüz daha fiziksel anlamda ulaşamadık. Çift kulvar, hatta üç kulvar, bunun içine Türkiye Kupası girdiği zaman o tempo içerisinde ister istemez teknik adamlarımız zaman zaman oyuncularda rotasyona gitmek zorunda hissediyorlar kendini ki Galatasaray'ın Avrupa dönüşünde çok kritik bazı oyuncuların kenarda bekletmek zorunda kaldığını biliyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nun örneğin, yani Avrupa'dan dönüyorsunuz. İlk maçınızda Kerem, Feghouli gibi oyuncuların kenarda tutmak zorunda kalıyorsunuz. En kritik adamlarınızı. Şimdi oyuncularınızın fiziki yeterlilikleri 3 gün arayla maça çıkamayacak düzeyde ise tabii ki de Avrupa'daki arenaya az kadroya çıktığınızda ligdeki maçınızda bazı değişikliklere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Galatasaray'ın oyunundaki bence en büyük değişiklik buydu. Ligde dönem dönem çok kritik oyuncularını kenarda bekletmek zorunda kalan bir Fatih Hoca vardı.
Ve kulübeden oyuna ilk 11'de giren oyuncular da ne yazık ki Galatasaray açısından en azından ne yazık ki yeterli fiziksellik gösteremediği zaman performans veremedi ki Barış Alper de bunlardan bir tanesiydi. Çünkü Barış Alper'i de ilk 11'de ne zaman görsek performans ortaya koyamayan ama oyuna sonradan girdiğinde, yani rakibin fiziksel gücü düştükten sonra oyuna girdiğinde Barış Alper'in öne çıktığını biliyoruz. Ve Galatasaray birçok karşılaşmada bu tabloyla karşılaşmak zorunda kaldı. Çünkü oyuncular 3 gün arayla maça çıkmakta zorlandılar. Sivasspor maçının zorlu geçme olasılığını ben de uyandıran nokta şu. Rıza Hoca'nın takımları yıllardır fizik gücüyle oynar. Hava hakimiyetini elinde tutar Rıza Hoca'nın takımları, birebirlere çok fazla girerler ve siz ayakta kalmak zorundasınız. Rıza Hoca'nın takımlarına karşı eğer fiziki yeterliliğiniz yoksa problem yaşıyorsunuz ve Galatasaray yine Avrupa dönüşünde. Eğer oyuncu grubu daha önceki dönemlerdeki gibi bir sonraki lig maçında fiziken problem yaşarsa Rıza Hoca'nın ekibi, yani Sivasspor burada <laughs> Galatasaray'a zorluk çıkartabilir. Ama fiziksel anlamda Galatasaray Lazio maçının etkilerini atıp güçlü bir şekilde Sivasspor karşısına çıkar ve özellikle hava toplarında ve birebirlerde problem yaşamazsa Galatasaray muhtemelen puan alacaktır ama 3 puan alacaktır. Geçtiğimiz haftalardaki bu Sivasspor oyununa baktığımız zaman hocama katılıyorum. O kanat oyunundaki isimlerin çok kritik olduğunu söyleyebiliriz ve Galatasaray öncelikli olarak Sivasspor'un bir kanat organizasyonlarını engellemesi gerekiyor.
Evet.
İki, hücumda ikili mücadele gücünü elinde tutması lazım. Sivassporlu savunma adamlarının o birebirlerdeki gücünü bir iki engellemesi gerekiyor. Ve üçüncüsü de Sivasspor geride kalan haftalarda hep şunu yaptı. Rakibini top kaybına zorladı. Bunu nasıl yaptı? Rakibin ayağına top geçtiği zaman Rıza Hoca ortalama böyle 10 saniye gibi bir aralıkta hücum presle, çok ciddi bir presle topu almaya çalışıyor. Bu ne etki yapıyor? Tabii ki de rakibin oyunu kurmasını engelliyorsunuz ve çok sık top kaybı yapmasına neden oluyorsunuz. Özellikle o son dönemlerdeki serinin altında yatan sebeplerden bir tanesi bu. Ciddi rakibi top kaybına zorlayan bir Rıza Çalımbay oyunu var. Bu yüzden de Galatasaray bir çok kısa paslarla, uzun denemeler yapmadan, özellikle havadan oynamadan. Çünkü Sivasspor Lig'in hava topu konusunda iyi takımlarından bir tanesi.
Evet.
Rıza Hoca'nın da işte Yatabare gibi oyuncuların özellikle hava hakimiyeti iyi olduğunu biliyoruz zaten. Galatasaray'ın yerden bir oyunla, mümkünse olabildiğince kısa paslarla, az top kaybı yaparak, hücumda ikili mücadele gücünü kaybetmeden ve Sivasspor'un kanat organizasyonlarını engelleyip onları merkeze yıkarak oynaması gerekiyor.